Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir makyaj içeriğiyle karşınızdayım. Bugünkü konumuz yeni aldığım makyaj ürünleri. Sanki çok ihtiyacım varmış gibi. <laughs> Biliyorsunuz malum şu an bu yılbaşı indirimleri, işte Kasım'dan sonra yine böyle bir markaların coşmasıyla falan indirimler tam hızıyla devam ediyor. Baya baya uyguna her şeyi alabiliyorsunuz. O yüzden de ben de böyle birkaç zamandır birikmişti elimdeki ürünler, yeni aldıklarım. Bunları sizinle birlikte deneyelim istedim. Şu an videoda kullanacağım hiçbir ürünü öncesinde denemedim. Tamamen videoda birlikte deniyor olacağız. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Kulağımdaki avizelerim ve ben karşınızdayım. <laughs> Ya böyle şey gibi oluyor. O kadar uzun süre dışarı çıkmıyorum ki evden. Bir fırsatını bulduğumda her şeyi takayım, takıştırayım, yapayım. Geçen gün arkadaşıma gittim. Full makyaj, full kombin yani. Normalde eşortmanla gidiyorum falan ama dedim ki bu şansı kaçıramam yani. Mutlaka bir şeyler <laughs> yapmalıyım. Her neyse. Hadi hemen makyaja başlayalım. Öncelikle ben şu Smashbox'ın çok ünlü Photo Finish Primer'ını aldım. Bu e, gözenek küçült, yani gözenek gizleyici ve cildi böyle tamamen fotoğrafa hazırlayan bir primer. Yıllardır çok namını duyuyorum ama bir türlü kendisiyle <laughs> kavuşamamıştım. Çok güzel tuttum. Kendisiyle kavuşamamıştım. Ee, bu alışverişimde yani bu ay bunu aldım. Şimdi böyle aa böyle bir dakika. Heh, şimdi oldu. Çalkalamadan kullanırsam böyle olur. İçindeki üst tarafındaki yağ aktı. Böyle jel bir kıvam var ve biraz yağlı açıkçası. Tabi böyle fondötensiz pek bir şey anlaşılmıyor. O yüzden hadi fondötene geçelim. Ben bugün fondöten olarak Superstay Maybelline e, Stick fondötenini kullanacağım. Bunun arkasında kendi uygulama aplikatörü falan var. E, bayağı yine namını duyduğum şeylerden bir tanesi. Benim gratis indirimimle birlikte aldım. Bayağı bir ucuza denk geldi. otuz liraya falan denk geldi galiba. Bendeki rengi sıfır yirmi dokuz Warm Beige rengi. Umarım uyar. Tamamen bodoslama aldım. Biliyorsunuz testi yok. Yalnız ürün şu kadarmış. <laughs> Biraz az gibi geldi bana ama neyse. Zaten ucuza aldık. Zaten ürünün yarısını kullandım <laughs> şu an. Önce arkasındaki aplikatörü deneyeceğim ben.
Hayatıma bununla devam <laughs> etmeye karar verdim. Diğer süngerleri açmayacağım. Evet, e, fondöteni uyguladım. Fondötenle ilgili ilk izlenim olarak şunu söyleyebilirim. Uygulanması biraz zor bir fondöten ya da e, bu süngerinden kaynaklı. Aslında dağıtımı çok kolay gibi duruyor ama biraz uzun süre e, aldı bende. Bir de benim şuralarımda hiç kuruluk yok ve şu an bayağı bir böyle kabuk kabuk duruyor. Bu primer'ın etkisi mi yoksa fondötenin etkisi mi bunu bilemiyorum. İkisini de ilk defa kullandığım için e, herhangi bir yorum yapamıyorum şu an ama orayı ne yaparsam yapayım şu an düzelmedi. Ve böyle kabuk kabuk bir görüntü ve e, çizgilere çok çabuk doluyor. Biraz aslında çok yağlı gibi de değil. Yani anlamadım. Ben bu fondötenin formunu anlayamadım. E, başka kullanımlarımda bir farklılık görürsem yine sizinle paylaşırım ama ilk izlenim olarak çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim buradaki e, kabuklanmalardan ötürü. Evet, şimdi concealer'ımıza geçelim. Concealer olarak e l f'in bu ikili concealer'ını kullanacağım ben. Bu e, ikili şöyle bir tarafı liquid highlighter, bir tarafı concealer. Bu on liraya mı düşmüştü? yirmi liraya mı? Öyle bir şeydi, yalan olmasın. Bendeki light ve glow renkleri. Zaten iki ya da üç çeşidi var. Yanlış hatırlamıyorsam. Light, medium, dark'ı yoktu galiba benim aldığım yerde. Ben bugün e, highlighter'ını kullanmayacağım büyük ihtimalle. E, concealer için aldım bunu. Ve uygulamaya başlıyoruz. Bayağı sıvı. Bayağı. <laughs> Hiç kapatmayacakmış gibi bir his var içinde. Bunu uygulamak için, bu arada bu biraz kurusun. Bunu uygulamak için Eclipse'in şöyle gratislerde yılbaşı setleri gelmiş. Çok güzel görünüyordu. Fırça yapısına asla bakmadım. Çünkü böyle kapalı kutudaydı. Kutuda. Kutudaydı ve e, şeyde yoktu. Açıkta da herhangi bir şey yoktu. Bunda bir tane allık fırçası, bir tane yelpaze fırça, fondöten fırçası, far fırçası, makyaj süngeri bulunuyor. Beşli bir set ve otuz lira falan, yani bayağı uygun fiyatı. Ama tabii çok ümitli değilim. Süngeri şöyle, ben kapatıcının bir tarafını süngerle deneyeceğim. Bir tarafını da bunların fondöten fırçasıyla deneyebiliriz bence. Fondöten fırçası ve kapatıcı fırçası zaten aşağı yukarı aynı şeyler. Hadi başlayalım. Şu tarafı süngerimle yapıyorum ama önce süngerimi ıslatıp geliyorum. Ee, süngeri ıslattım. Bayağı bir şişti. İlk etapta bayağı sert gibiydi ama şişince bayağı güzel oldu. Bu arada çok uzun süredir ilk defa sünger kullanacağım. Hadi bakalım. <laughs> Kokusu çok kötü. <laughs> Dağılımı kolay fakat bence örtücülüğü çok yüksek değil. Yani böyle mor halkalarınız falan varsa çok bir şey beklemeyin bundan. Şimdi bir de fırçayla deneyelim. Fırçalar sentetik bu arada. Yani gerçek kıl falan değil. Bir şey söyleyeyim mi? Bunu <laughs> kesinlikle bir süngerle uygulayın. Yani kesinlikle. Fırça hepsini aldı götürdü. Bir daha süreceğim. <laughs> Ama concealer'ı beğenmedim. Şöyle bir kat daha. Burada hiç kalmadığı için tekrar sürdüm. Tekrar süngerimle uyguluyorum şimdi. Bir tık daha kapatıcılığı arttı süngerle uygulayınca. Ya sünger çok güzel bu arada fakat inanılmaz kötü kokuyor. Yani böyle benzin gibi kokuyor. O kadar kötü diyeyim size. Bugünkü ilk deneyimler videosu çok iyi gitmiyor gibi. <laughs> Hadi devam edelim. Şu an bir yıkım gerçekleşti. Ee, pudra almıştım. Transparan bir pudra değil. Normal bir toz pudraydı ve fakat pudra kırılmış. Şuradan çok küçük bir kırığı var. Biraz şöyle yerine oturttum ama bu oynayacaktır. Geçmişler olsun diyelim. Yapacak bir şey yok. M A C'in ee, bu Studio Waterweight fondöten şey pudrası. Şu an moralim bozulduğu için konuşamıyorum. Bir pudra fırçasını aldım. Yüzümü de sabitleyeceğim bu sefer. Çünkü dediğim gibi fondöten çok oynuyor gibi. Ben bir pudrayı aldığımda şeydi, bu kırık değildi. Evde baktım. Nasıl kırmayı başardım acaba durduğu yerde. Bu video için bekletiyordum sadece. Moraller bozuk. Yüzümüzü tamamlayalım. Ee, göze öyle geçelim istiyorum. O sebeple de M A C'in bir bronzerını aldım. Şöyle bayağı açık bir renk. Böyle çok çok kızıllık barındırmıyor içinde. Bu özel bir koleksiyondu. Ee, bendeki Canyon Dreaming Next to Nothing Bronzing Powder diye geçiyor. Bunun için şöyle bir düz yapılı bronzer fırçası aldım. Kontür e, ürünü almadım. O yüzden bugün kontür yapmıyoruz. Ama ben yine her zamanki bronzerımı kontür uygular gibi uygulayacağım. Renk çok iyiymiş yalnız. Tabii ben biraz yine denemeden aldığım için <laughs> çok aldım. Çok dağıtacağız. Ama rengi çok güzel. Yani bakar mısınız? Direkt hatları belli ediyor. Bayağı iyi. Küçük dokunuşlarla burnumuzu yok ettikten hemen <laughs> sonra Makyajımıza devam ediyoruz. Bu arada e, bronzer'ı ilk sürdüğünüz an böyle size çok koyu koyu gelebilir. Ama bunu işte highlighter'ını sürünce, e, allığınızı sürünce, makyajınızı yapınca gayet normal duruyor. Şu anda da mesela yüzüm çok garip geliyor olabilir size. Ama diğer her şeyi sürdüğümüzde her şey normale dönecek. Allık olarak bugün Max Factor'ın şu allığını aldım ben. E, Cream Puff Blush Matte otuz beş Cheeky Coral diye geçiyor. Çok güzel bir rengi var. Ben de bunun morumsu bir rengi vardı. Böyle yansımalı morlu falan. Pigmentleri çok yüksek diye hatırlıyorum. O yüzden böyle küçük küçük uygulayacağım bunu. Bayağı pigmentliydi. Bu da bayağı koyu bir renk ama rengine bayıldım yani. Bayıldım. Setimizdeki allık fırçasıyla uyguluyoruz. Bayağı geliyor. Sakin ol Nida. Şöyle eline pıt pıt dokundur. Hadi bakalım. Evet, allık dediğim gibi bayağı pigmentli ama şimdi highlighter'ımı sürünce o da normale dönecek. Ve birazdan uçacak zaten ama rengi çok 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 güzel. Buğday tenliyseniz, ten alt tonunuz sarıysa, yani sarı alt tonluysanız mutlaka size yakışacak bir pudra. Beyaz alt tonlara biraz bir tık fazla gelebilir. Yani biraz beyaz tenliyseniz biraz sıkıntı yaratabilir. Ama onun dışında yani şeyin pigmenti çok güzel bu arada. Ee, allıkların pigmenti çok güzel. Dediğim gibi bir de moru var. Onunla kıyaslayınca gayet iyi yani şu an. Gelelim highlighter'a. Highlighter olarak Watsons'larda satılan Revolution markasının şöyle bir highlighter'ını aldım. Bu highlighter indirimde yirmi liraya düşmüştü. Şaka değil. Keşke sarısını da alsaydım. <laughs> Gerçi henüz denemedim. Bakalım iyi mi ama bu böyle pembe alt tonlu. Makeup Revolution'ın genelde ürünlerini çok beğeniyorum ama biraz simli gibi. Bakalım deneyeceğiz. Yelpaze yeni aldığım fırçayı deniyorum. Yelpaze fırçayla bu arada highlighter sürmeyeli yıllar oldu. Çok da sevmiyorum ama bakalım bu nasıl olacak. Bayağı iyi. Bayağı doğal. Islak e, highlighter gibi. Vay anasını sayın seyirciler <laughs> diyorum. Bayağı güzel. Yani ışığa tekrar tekrar bakıyorum, bayağı iyi. Bugünkü e, denediğim ürünler arasında en iyi şey bu olabilir. Gerçekten. Ve sadece yirmi lira. Bulursanız mutlaka alın. Hatta en son online sitede vardı bitmediyse. Mağazalarda bulmak imkansız ama online'da bitmediyse mutlaka alın. Ve kaşlarımıza devam edelim. Pastel'in şu eyebrow maskarasını aldım. Son zamanlarda sürekli Benefit'in maskarasını, renkli maskarasını kullanıyorum ama bir değişiklik yapmak istiyordum. O yüzden bunu aldım. beş yüz kat bant açtıktan sonra mi. Ürünün şöyle bir fırçası var. Benefit'inkiyle çok benzer. Umarım rengi de bana aynı şekilde uygundur. Biraz böyle kahvesi kızılımsı gibi geldi. Dark brown bendeki. Yine tabii tester olmadan aldım. Bayağı güzelmiş.
Bunun zaten övüldüğünü görmüştüm. Ama övgüleri bayağı hak eden bir ürün bence. Yani tabii ki sabitleme şeyini bilemiyorum şu an. İlk defa sürdüğüm için. Ne kadar süre e, sabit tutar, ne yapar. Ama şekil verirken ilk etapta çok güzel. Rengi de hiç kızıllık barındırmıyor bu arada. İlk açtığımda kızıl gibi geldi bana ama içinde hiç kızıllık yok. Tam bir kahve. Eğer benim gibi ise ten renginiz, bu dark brown rengi gayet güzelmiş. Kızlar, bu makyajın yıldızına geldik bence. <laughs> Yine Makeup Revolution yapmış yapacağım diyorum. Bendeki Black Ice olanı, e, diğer rengini bulamadım. İki renkte. Çünkü yirmi lira ve kimsenin bırakacağını sanmıyorum böyle bir paleti. Bunu bulmam bile bir <laughs> mucizeydi. Böyle renkler çok aynıymış gibi geliyor ama şu kırmızılar, yeşiller falan baya baya güzel. E, pigmentasyonu tahminimce güzeldir. Çünkü Revolution'un bütün e, far paletlerini çok beğenerek kullanıyorum ve fakat henüz denemedim. O yüzden hadi gelin deneyelim. Ten rengiyle önce bir göz kapaklarımızı sabitleyelim. Çok bir kapatıcı kalmadı ama <laughs> olduğu kadarıyla. Yani kapatıcıdan daha kapatıcı bir farı nasıl <laughs> yaptınız acaba? Revolution'ın far konusunda bence Huda ile yarışır bir konumu var benim kalbimde. <laughs> Ve yine dağıtılması inanılmaz kolay ve güzel pigment veren bir palet bulduğumu düşünüyorum. Ten rengini sürdükten sonra burada çok çok fazla bir şey yok açıkçası. Bir e, kriz bölgesini belirginleştirecek bir renk yok. O yüzden buradaki en açık kahveyi al... Size göstereyim. Buradaki en açık kahveyi alıyorum. Bu arada yeni fırçamı deniyorum. Biraz yassı bir karıştırma fırçası bu. Ve bununla biraz, çok değil, kriz bölgemi e, belirginleştiriyorum. Ve kriz bölgemi belirginleştirdim. Şimdi nasıl yapalım? Böyle yeşilli meşilli bir şeyler yapalım. Çünkü çok güzel bir yeşil var çünkü. Ee, buradaki <laughs> elimi görüyorsunuz. Buradaki yeşil rengi böyle biraz simli bir yeşil. Bununla kriz bölgesinin alt tarafına bir kat geçiyorum. Hatta göz kapağımı komple bununla boyuyorum. Rengini çok beğendim. Bu arada renge yeşil dedim ama böyle koyu bir altın gibi aslında. Vintage bir böyle altın rengi gibi duruyor. Çok da güzel bir renkmiş. İyi ki onu seçtik. Ee, şimdi burada kırmızı rengi de kullanmak istiyorum. Çünkü bence bu paletin en cafcaflı rengi kırmızı. O yüzden bu kırmızıyı aldım. Biraz şu e, göz diplerime uyguluyorum bunu. Göz uçlarıma.
Pigmentleri efsane güzel arkadaşlar. Kırmızının rengine bakar mısınız? Çok güzel renk veriyor. Ben bugün bir eyeliner almadığım için palette üç tane de siyah renk bulunduğu için buradaki mat siyah rengi bir eyeliner fırçasıyla eyeliner gibi sürüp geliyorum. Bir far düşünün ki eyeliner'dan daha eyeliner <laughs> gibi dursun. Ee, ben farları dediğim gibi çok beğendim. Göz makyajımı da tamamlamış oldum bu sırada. Göz altlarıma kahverengi farı şöyle küçük ince yassı bir fırçayla göz altlarıma sürdüm. Göz içlerime de en aydınlık parlak rengini sürdüm. Ve göz makyajım bitti. Bugün şu maskarayı deneyeceğiz sizinle. Bu arada New Well markasından daha önce hiçbir şey kullanmadım. Ee, kullanan bir arkadaşımdan da çok olumlu şeyler duymadım açıkçası. Ama kendim hiç deneyimlemedim. O yüzden de bunu indirimde görmüşken, normalde çok da ucuz bir marka değil diye biliyorum. Bunu indirimde görmüşken denemek istedim. Bunun e, iddiası şu. E, içinde badem yağı, argan yağı, avokado yağı, keratin, makadom, makademya yağı falan varmış. Dolayısıyla da kaşları hem besleyip hem de siyah siyah gösteriyormuş. Öyle iddia ediyor kendisi. Şöyle bir dış ambalajı var. Şurada adı yazıyor. New Well Bio Herbal Mascara yazıyor. Kirpiğimi falan hiç kıvırmayacağım. Hani direkt kirpikteki etkisini görmek istiyorum. Hmm. Benim sevmediğim kauçuk fırka, fırkalardan. Fırka. Kauçuk fırçalardan. Ama bakalım birkaç tane kauçuk fırçalı e, maskara biliyorsunuz beni böyle bayağı bir şaşırtmıştı. Bakalım bu nasıl bir etki gösterecek. Yani şöyle söyleyeyim. Öldürmez de güldürmez de. Yani böyle inanılmaz bir siyahlık, inanılmaz bir dolgunluk vesaire hissi vermedi. Ama gördüğünüz gibi bir tık daha kirpiklerim belirgin oldu. Her maskarada olduğu gibi. Ama ama derseniz ki Nida bunu böyle al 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 diyor musun? Hayır. <laughs> Çünkü yani dediğim gibi benim bir kirpikten beklentimi karşılayacak şeyler yok bunda. Böyle kirpikler ince ince ve aralarını çok doldurmadı. Aşırı bir uzunluk da vermedi. Bu sadece besleme iddiası var galiba. Şeyi, kirpikleri. Şöyle bir ikinci kat da süreyim. İkinci katta bir tık daha iyi gibi. Diğer kirpiğimi de yapıp geliyorum hemen. Makyajın son adımı olarak dudaklarımdan bahsedeceğiz. Dudak kalemi olarak Golden Rose'un bu water, water, <laughs> waterproof lip liner'ını kullanacağım. Bendeki elli iki numarası ve yine indirimde gratiste bir paket almıştım gratisten. O zaman aldığım bir kalem. TikTok'ta o aldıklarımın hepsini de gösteriyorum size. Asansörlü bir kalem. Bakalım. Bayağı yumuşak sürümlü. Hatta ucu parçalandı, eridi, bitti. <laughs> Dur bakalım nasıl süreceğiz.
Yapısı bildiğiniz ruj gibi ve böyle sürerken bayağı kırılıyor yani yarısını harcadım galiba. <laughs> O derece diyeyim size. Ee, çok ruj gibi böyle hafif de yapışkan bir dokusu var. Hatta dudağımı yamuk yaptım çünkü gerçekten sabitlenmiyor. Düz çizgi çekemiyorsunuz çünkü yamuluyor yani, anlamadım. Benimki mi bozuk acaba? Bu kalemi kullananlar yazsın aşağıda, benimki bozuk olabilir. Şimdi baksanıza dağılıyor. Çok enteresan. Dudağımızı tamamlamak için N Y X'in şu e, liquid liner şeylerini, dudak e, rujlarını, likit rujlarını, <laughs> dudak ruju, likit rujlarını kullanacağız. E, ben bunları alalı biraz zaman oldu. Böyle dörtlü set şeklinde almıştım. N Y X'in daha önce başka bir rujunu beğenmemiştim. Bunları aldıktan sonra kullandım. O yüzden bunları hiç kullanmadım. Fakat bu hafta böyle bir kullanayım dedim ve baya baya iyilermiş. Bu arada bir yandan da rengini bulmaya çalışıyorum. Lipli yirmi beş galiba. Black Book diye geçiyor bu renge. Dudak kalemi oturmayınca ruju sürmek o kadar <laughs> zorlaştı ki. Oysa çok basit sürülecek bir ruj. Çünkü yani likit mat ruj ne kadar zorlu olabilir ama bayağı zorladı beni. Çünkü bir dudak kalemim yok. <laughs> Yani bir ruj sürdüm dudak kalemi yerine. Dudak kalemi no arkadaşlar, almayın ama bu rujlar çok güzel. N Y X Lingerie serisi bu ve çok güzel renkleri var. Bu sürdüğümde dediğim gibi Black Book rengi. Makyajım bitti. Ee, benim bu yeni ürünlerle yaptığım makyaj bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone ol butonuna tıklamayı ve yeni çıkan videolardan ilk siz haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Hepinize kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.